Arkadaşlar bir sürü gelişme var. Sizinle hemen paylaşıyorum. Öncelikle e, akşam yemeği yiyorduk. Annem dedi ki Karamel'e bir kanal açalım. Tamam anne açalım dedik. Ondan sonra e, benim bir video vardı, hatırlıyorsunuz mu? Dün paylaştım K- Karamel'in videosu. Çok heyecanlıyım, ondan dolayı böyle e, takılıyorum. O videoyu aldım paylaştım annemin kanalında. Hatırlarsanız benim video, ya benim kanal Y K S içeriği olduğu için önerilmemişti. Aynı videoyu annemle paylaştım. on beş dakika oldu. iki bin görüntülenme. Golden Retriever Karamel kanalın adı. Ee, aşağıya linkini bırakacağım. Abone olun, beğeni atın. Muhteşem bir şey. Çok heyecanlıyım. Bu videoyu izleyen lütfen herkes abone olsun. Destek amaçlı. Ee, çok güzel olacak. Çok hevesliyim bu konuda. Ta- desteğiniz benim için çok önemli. Bugün neler yaptığımdan bahsedeyim. Ö A B T çözdüm. Üzerine A Y T denemesi çözdüm. A Y T denemem yetmiş iki net geldi. Ö A B T'lerde de güzeldi. Yani yapamadıklarımı not aldım. Onun dışında deneme analiz serisinin devamı da gelecek. Ve dur bakayım, sayfayı yeniliyorum. Karamel kaç olmuş ona bakalım. Ve lütfen aşağıdaki kanala abone olun. Bu arada YouTube kanalımı annem de öğrendi. Böyle de garip bir şey var. Bakın iki nokta bir bin oldu. Ee, çok güzel şeyler olacak. Lütfen, lütfen, lütfen görüşmek üzere.